Sakinledin mi biraz? Ee, kafandan ne geçeyim? Planın ne?
Aslında ta en baştan beri yapmam gereken şeyi yapacağım. Ben en başından beri sadece Tahir'i hedef alıyorum. Ama bunlar birbirlerine kenetleniyorlar abi. Birbirlerinden destek alıyorlar. Güç veriyorlar birbirlerine. Ama eğer ben aralarındaki birliği bozarsam, eğer ben Tahir'in ailesinin Nefes'e sırt dönmesini sağlayabilirsem, o zaman Tahir ailesi ve Nefes arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak. Zor bir seçim. Tahir bugüne kadar bu seçimi yapmak zorunda kalmadı. Ailesi de her zaman ona destek oldu ya da sessiz kaldı. Ama ya bu sefer işin ucu fazlasıyla ailesine dokunursa?
Anladığım kadarıyla ne Mustafa, ne Tahir, hatta ne de diğerleri. Onu nefes olunca herkes canını ortaya koyar.
Evet, çünkü kendi canlarına değer vermeyecek kadar aptallar. Ayrıca hepsi ucuz kahramanlık peşinde. Ama bu sefer mevzu bahis olan kendi canları değil. Eğer ben kardeşi kardeşe düşman edebilirsem abi, işte o zaman onları şah damarından yakalamış olacağım.
Benim işimi bozacak, canımı sıkacak bir şey yapmayacaksın inşallah.
Abi bak, bu sefer her şeyi inceden inceye planladım. Aylardır bunun üzerine düşünüyorum. Bu sefer yanlış yok. Tamam, bugün biraz aceleci davranmış olabilirim. Ama inan bana, şu kadarcık kaldı. Az bir süre sonra karımı ve oğlumu alıp buralardan gideceğim.
Peki, Ceylan'ı nasıl açıklayacaksın?
Ceylan. Ceylan. Mavi tüylü geyiğe de böyle bir kız yakışırdı zaten.
Öyle olsun. Bir, eline yüzüne bulaştırmayacaksın. İki, canımı sıkmayacaksın.